Merhaba arkadaşlar, benim adım stickmancm. Bugün size Call of Duty Ghosts'tan bahsedeceğim. Öncelikle Call of Duty Ghosts, yani sonunda S var, söylemesi çok zor, o yüzden hayaletler diyeceğim tüm bu commentary boyunca. Serinin 10. oyunudur ve bir dakika lan, 10 tane oldu mu? Çüş. Olmuş bayağı. Neyse ve bu oyun bize Infinity Ward tarafından sunulacak. Ayrıca yeni nesil konsollara uyumlu olacağı için PlayStation 4 ve Xbox One'da oynama imkanımız bulunacak. Ki zaten Call of Duty Ghosts'u bu kadar değişik kılacak şey bu. Bize getirdiği şeyler çok daha fazla olabilecek. Oyunda Amerika tabiri caizse yara yemiş durumda. Askerleri kalmamış, kalanları da birbirinden ayrılmış, hükümet devrilmiş durumdaydı. Ve biz Amerika'nın süper gizli, süper güçlü, süper yetişmiş süper askerleriyiz. Her türlü dövüş tekniğinden tutun, örgü örmeye kadar her boku biliyoruz. Ayrıca aklıma gelmişken şundan da bahsedeyim. Hayaletler ekibimizde bir tane köpek olacak. Bu köpek bizi bombalardan koruyacak, geçemediğimiz yerlerden geçecek, dikkat dağıtmaya yarayacak ve gizli bir şekilde hareket etmeye yarayacak. Oyunda onu sırtındaki bir kameradan görerek oynama imkanımız olacak. Adamların üstüne saldıracak, öldürecek gibi şeyler. Şimdi grafik olarak konuşalım. Adamlar yeni bir oyun motoruyla karşınıza gelmiş. Ki artık tam zamanıydı. Çünkü bildiğim kadarıyla Call of Duty 4'ten beri, ki gelmiş geçmiş en güzel oyunlardan bir tanesidir. İşte o oyundan beri aynı motoru kullanıyoruz. Düşünün Black Ops 2'ye kadar kaç, 2007'nin oyunundan 2013'ün oyununa kadar gibi bir şey sanırım. Tabi adamlar yeni jenerasyona geçti. Yeni bir motor olması gerekiyordu. Aferin, doğru olanı yapmışlar. Eskiden nesnelere yaklaştığımızda onların köşeli olduğunu çok rahatlıkla görebiliyorduk. Artık onları olması gerektiği gibi göreceğiz ve çok daha güzel ve zevkli bir oyun deneyimi yaşayabileceğiz. Özellikle nişan alınca bunu görebiliyorduk. Nişan aldığımız o Iron Sight'larda köşeli olduğu çok güzel gözüküyordu. Artık onu yüz yuvarlak göreceğiz. Bu sadece bir benzetmeydi. Oyuna yeni hareketler geliyor. Bu hareketlerden bahsetmek gerekirse Dolphin Dive gibi karşımıza bir şey gelecek. Dolphin Dive'dan çok Crysis 2'deki Slide gibi. Hatta bildiğiniz Slide, evet. Adı böyle. Normalde Dolphin Dive'da uçardık. Burada sadece kayıyoruz. Tek fark o. İkincisi duvara yaslanıp sadece kafamızı ve vücudumuzun bir kısmını çıkartıp ateş etmemizi sağlayacak bir hareket geliyor. İşte Nasıl açıklasam bilmiyorum. Bir resmini koyarım herhalde ekrana. Böyle daha iyi anlarsınız. Üçüncü hareket ise bizim koşarken yavaşlamamızı sağlayacak. Yani yavaşlayacağız da eskisi kadar yavaşlamayacağız. Diğer oyunlarda biliyorsunuz böyle küçük bir tümsek var diyelim. Üstünden atlamamız gerekince biz daha önceden sıçrardık falan, öyle bir kolay yol yapardık. Ama normalini yapmak gerekirse onun dibine kadar gidip çarpı tuşuna tıklayıp üstünden geçerdik. Artık böyle bir şey yok. Koşarken eğer istiyorsak işte yine o çarpıya tıklayacağız ve üstünden böyle atlarken silah hala elimizde olacak. Hip fire olarak ateş edebileceğiz. Ki birazcık daha hip fire'ı burada şey olacak tabi. O atlama esnasındaki hip fire bayağı etrafa gidecek ama yine adam öldürmek için yeterli. Zaten küçük bir tümseyin arkasına atlamak yerine önce durup adama ateş edebiliriz. Ve arkadaşlar oyundaki fizik kuralları artık gerçek fizik kuralları ile eşleşti. Mesela bir sisin içinden geçiyorsun. Bizim yarattığımız rüzgar sisin bizim yarattığımız rüzgar ile hareket ediyor. Yani biz sise üflesek bizim rüzgarımızla o sis geriye doğru gider. Veya akvaryumdaki balıkları korkutmak için böyle camına falan vururuz. Oradan balıklar kaçışır. İşte bu tür şeyler var. Biraz multiplayer'dan bahsedeyim veya multiplayer diyeyim. Multiplayer'dan bahsedeyim. Oyundaki haritalara dinamiklik getirmişler. Seller, depremler, heyelanlar, bomba tuzakları, kapılar, asansörler ve buna benzer şeyler ile. Ayrıca çok eğlenceli bir şey daha getirmişler karşımıza. Karakterleri giydirebileceğiz. Bu daha çok sadece böyle bir yenilik getirdik diye yenilik getirmiş olmak için yapılmış bir yenilik gibime geliyor. Çok saçma bir cümle oldu ama düşünürseniz gayet mantıklı. İşte ve hevesinizi şimdiden kırayım. Adamları sadece don atlet ile dolaştıramayacağız. Sizi yedi şeytan beyinli ergenler. İşte öyle bir şey olmayacak. Adamlar gayet giyinik asker görünümünde olacak. Ama bizim istediğimiz şekilde. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Call of Duty Ghosts hakkında elde edebildiğim bilgilerin çoğunu size aktarmaya çalıştım. Birkaç şey daha var da o kadar önemli şeyler olduğunu düşünmüyorum. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz videoyu likelamayı unutmayın ve daha fazla Call of Duty Ghost ile ilgili şeyler görmek istiyorsanız, sırf Ghost'la değil diğer oyunlarla ilgili şeyler görmek istiyorsanız kanalıma subscribe olabilirsiniz. Görüşürüz.
Прикрой меня, я должен перезарядиться!